Hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Dinliyoruz sizi can kulağıyla.
Ee, <laughs> e, şu an çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor ama.
Haklısınız.
E,
Canlı yayındasınız. Bir de üstüne hep söylüyorum, dert anlatacaksınız.
benim
Kolay bir şey değil tabii.
doğru. Benim üç senelik bir ilişkim e, vardı ama biz bu üç senelik bir ilişkide sürekli ayrılıp barışıyorduk ve e, üç ay öncesine kadar büyük bir şekilde kavga ettik ve ben onu her yerlerden engelledim.
Hı hı.
Hiçbir şekilde konuşmadık. E, ben tam kendimi topladığım andan itibaren bana e, tekrardan başka bir numaradan mesaj attı.
Hmm.
Halimi hatırımı e, sorarak bahane etti. E, Evet, e, şu an çok kararsızım.
Gönül almaya başlamış.
Tek, ben yıllardır aslında antidepresanlar kullandım. E, benim şöyle yirmi altı yaşındayım.
Kaç yaşındasınız? Niye yıllardır bu yana antidepresan kullandınız? Yaşınız daha çok genç, yani çok ağır bir şey mi yaşadınız hayatınızda?
Evet, daha önce büyük bir olay yaşamıştım. O yüzden e, antidepresan kullanmıştım ve benim takıntılı e, takıntılık bir hastalığım var.
Obsesyon.
Birine saplandım mı kalıyorum.
Hmm, anladım.
Hmm.
E, ondan dolayı antidepresan kullanmıştım. Ben e, ilacımı bıraktım. İlacımı bıraktıktan sonra gayet iyiydim. üç ay boyunca hiçbir şekilde e, panik ataklar yaşamadım ama e, bir mesajıyla beni tekrardan e, mahvetti. Ya ben İnci ablaya <laughs> soruyorum, ne yapmam gerekiyor?
Alt üst oldu duygular.
Lütfen bana yardımcı olsun.
Neden ayrılmıştınız? O önemli benim için.
Neden ayrıldık? Ee, yani sürekli böyle hani cinsel bir birliktelik istiyordu. Yakınlık istiyordu ama ben onu istemediğim için ayrıldık. Bir de bana evlenmeyi düşünmediğini söylediği için kesin olarak ayrıldık.
Dönmüyorsun. Dönmüyorsun, bak daha dinlemeyeyim, dönmüyorsun. Kendini seviyorsan uzak dur. Dönmüyorsun.
Hı hı.
Çünkü senin bir genç kız olarak istek ve beklentilerine hem e, saygı göstermiyor hem de evlilik düşünmüyorsa gezme tozma mı istiyor, başka şeyler mi istiyor? Amaç ne burada? E, ben kızlarımıza hep şunu öneriyorum. Arkadaşınız olsun gezin. E, dostlarınız olsun paylaşın ama bir erkekle yakınlık kuracaksanız eğer evlenip evlenmeyeceğinize karar vermek için görüşün. Karşı tarafın bu niyeti yoksa niye görüşüyorsun ki? Niye tanıyacaksın ki onu? Niye zaman kaybedeceksin ki? Gelsin yeni, seni üzmeyen, senin değerlerine, geleneklerimize saygı gösteren bir erkek. Anlaştık mı?
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Kızımız kendini korusun. Çocuk bir daha deniyor. Bu sefer alır mıyım? Bu sefer yapar mıyım?
Değil mi?
Tabii, tabii.
Şansını deniyor. Ay, Instagram'a döneceğim. Şimdi güzel şeyler yazıyorsunuz. Az sonra okuyacağım. Ama telefonumuzu cevaplayayım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Bebek sesi geliyor.
Ay hoş bulduk. Ay çok heyecanlıyım ya size bağlandığım için.
Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim.
Ay.
Ay bayılıyorum ikinize ya. O kadar güzel bir çiftsiniz işte, yemin ediyorum.
<laughs>
Ee, böyle perşembe günleri çocukları böyle kahvaltı erkenden yaptırıyorum, size bağlanıyorum hemen.
Ay teşekkür ediyoruz size.
Oh ne güzel.
Çok teşekkürler.
Ay. E, siz de gerçekten.
İyi ki varsınız. Sizin sayenizde siz.
Vallahi.
Ya böyle e, nasıl diyeyim size, bir siz bir abla gibi e, ay isminizi de unuttum, özür dilerim.
Nur.
Bir de anne gibi böyle
Nur.
İnci.
Nur.
şefkatli gülüşünüz, o kadar tatlısınız ki iyi ki varsınız.
Canım benim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, kimsenin de hakkına girmek istemiyorum.
Heh, peki.
Hemen konuya girmek istiyorum. E, ben yaklaşık dokuz yıllık evliyim.
Hı.
Küçük yaşta evlendim, bana kızacaksınız. Aileden ötürü.
Estağfurullah.
E, on sekiz yaşında bir on sekiz yaşında evlendim.
Kaç yaşında evlendiniz?
E, dokuz senelik evliliğim var. Birazcık da evlilik kaçış gibi gördüm. E, ay biraz heyecanlıyım, konuşmakta zorlanıyorum.
Tamam. Dur.
Sakin ol.
Sakin sakin. Kaç tane çocuğunuz var?
İki tane oğlum var, altı ve üç yaşlarında.
Allah bağışlasın. Ee, mutlu musunuz evliliğinizde?
Yüz elli. <laughs> Yani e, şimdi şöyle bir şey, e, eşimle evet severek e, birbirimize e, evlendik.
Yüzde elli. Neden? Hı.
E, çok da uzun süreli bir ilişkimiz olmadı. on aylık bir ilişki sırası sonrasında evliliğimiz oldu.
Tamam.
E, eşim çok iyi bir insan, merhametli bir insan ama e, çok e, öfkesine yeniliyor ya. Böyle nasıl söyleyeyim?
Öfke kontrolü yok eşinizin.
Hemen a, evet, hemen her şeye sinirleniyor. Beni dinlemeyi, e, bana fırsat vermiyor konuşmamı.
Peki eşinizin öfke kontrolü olmasa aslında iyi bir adam mı sizce?
E, ben de evet, gerçekten çevresinde
İyi.
Kaç yaşında eşi, bir de onu sorsan.
parmakla gösterebilecek bir insan, esnaf insan.
Tamam.
Yani
Kaç yaşında eşiniz?
eşim otuz dört yaşında, ben de yirmi yedi yaşındayım.
Siz kaç yaşındasınız şu anda? yirmi yedi. Peki ne olur can kulağıyla dinle. Sen ve senin gibi eşi olup da öfke kontrolü olmayan bir adamla birlikteyse ne yapmak lazım?
Öncelikle kızımız eee, ş- şunu bilmeli. Eşi de genç yaşta evlenmiş benim için.
Tabii.
Yani tecrübesiz evlenmiş. İki tane çocuk var ve esnaf. Esnaf demek eee, bugün kazandığını yarın kazanamayabilir demek. Yani üstünde ciddi bir yük var bu beyefendinin. Bu onun öfke kontrolünü mazeret değil. Ancak üstündeki yükü anlaman için sana söylüyorum. Eee, eve geldiğinde de o acemice bazen eee, sinirlendiğinde, daha doğrusu işteki sinirini bile, işte yolunda gitmeyenleri bile evde çocuğuna veya size bir bahaneyle dışarıya vurma çabasında olabilir. O sırada ilk yapılacak şey onun bağırdığı mekanı terk edip bir mutfağa gitmek, bir yatak odasına gitmek, bu kaçmak değildir. Cevap vermemek. Ama sakin olduğu bir anda onu lütfen ikna ederek öfke kontrolü iki ayda çözülen bir problem, bir uzmana götürün.
Peki devam ediyoruz.
İki ayda ömür kazanırsınız.
Gerçeklerle yüzleşiyoruz ve Türkiye'nin gerçek yaşam hikayelerini dinliyoruz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk Nur Hanım. Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Siz iyi misiniz?
Şükür ben deyim. Ee, benim İnci hocama bir sorum olacaktı da.
Buyurun. Buyurun.
Dinliyoruz.
Ee, şimdi İnci abla, ben on bir yıllık evliyim. İki tane kızım var.
Tamam.
Allah bağışlasın.
Ee, e, sağ olun. Ee, benim eşim sürekli hani e, sosyal medya üzerinden başka hani kadınlarla yazışıyor.
Hmm.
Ben bunu birkaç sefer hani yakaladım, söylediğimde hani inkar etti ama ben yakaladım. Ee, daha sonra hani ben ayrılmak istediğim zaman da bana diyor, ben de bu tür insanlar için diyor hani hiçbir şekilde evliliğimi bozmam.
Hmm.
Ee, ben ne bileyim yani ailesiyle de hani sıkıntılar yaşadım. Annesi sürekli diyordu hani sen oğlumu benden aldın. İşte hep sürekli oğlumun ekmeğini yiyorsun. Hep böyle bana sataşmalarda bulunuyordu. Hani e, eşim hep arkamda durdu. Hani ailesine karşı olsun savundu, destekledi. Ama şu sosyal medya üzerinden konuşmalarını biz bir türlü aşamadık.
Bu tür insanlar dediğine yani onlara şey mi diyor?
Hani
Bunlar ucuz kadınlar, sen asıl olan sensin mi diyor? Ne diyor?
ya onlar diyor hani de ben de sadece diyor oyalanma amaçlı diyor. Ben hani oyalanacaksan dedim hani evde de bütün e, benle dedim hani ilgilenebilirsin, çocuklarınla oyalanabilirsin, sadece oyalanmak dedim bunlar değil. Ama hani buna rağmen benim eşim sürekli devam ediyor hani yazışmalarına falan. E, görüyorum, rahatsız oluyorum.
Peki yazışmalarını okudunuz mu?
Evet okudum, birkaç tanesini okudum hani ya şöyle
Bir örnek verir misiniz İnci Hanım'a? Ne yazışmışlar, ne konuşmuşlar?
ya eş, hani işte evli olmadığını, işte hani onunla bir ömür yaşamak istediğini, hep bu tür şeyleri söylüyor. Hani ben de bunları yakaladığımda, gösterdiğim zaman da hani öyle bir şey olamaz. Benim iki tane evladım var. Ben bu saatten sonra anne baba ayrı bir yerde çocuklarımı yaşatmam. Ee, ben birkaç sefer ailesi de hani bizi boşamamız için eşime çok baskı yaptılar. Hani boşanacaksın. Çünkü sürekli kaynanam oğlunu benden kıskanıyor. Ee, dedi hani boşanacaksın.
Ah bu kaynanalar.
Ben dedi ben de boşanmak istemiyorum. Hani benim karımın bana yanlış bir hareketi yok. Hiçbir şey yok. Benim evimle yuvamla uğraşmayın. Ben hiç kimse istiyor diye yuvamı yıkmam.
Allah Allah ya. Orada da hiçbir sebep yokken yani kayınvaliden senin boşanman için mücadele veriyor.
Hani bu şekilde. Evet, çünkü sürekli kıskanıyor. Hani sürekli bana sen benim oğlumun ekmeğini yiyorsun. Sürekli işte oğlumu benden aldın. Ya sürekli hani
E tamam yani sen gidince oğlunun ekmeğini başka kadın yemeyecek mi?
işte onu düşüneyim.
Onun istediği, kullanabileceği kadına izin verir o, o tip kaynanalar.
Hani eşim de söylüyor. Evet, e, şöyle eşim hani anne diyor sen benim babamın ekmeğini yiyerek hani bu yaşa geldin. Evlendiğinden beri babanın ekmeğini mi yiyorsun diyor. Bu sefer de oğluna diyor ki hani gelinlerin yanında beni hani bozmasanız olmuyor. Ama sürekli ben de bir rekabet halinde.
Hmm.
Eşim bana bir şey alsa kıskanıyor. Hani etrafta lafını ediyor. Bak gitti bunu aldı, böyle yaptı, şöyle yaptı.
Peki siz eşinizin bu başka kadınlarla yazışmasını kabul ettiniz mi? Yani o, o tarafı sindirdiniz mi içinizde?
E, ben dedim ben boşanmak istiyorum. Ben hiçbir şekilde senin her kahrını ben çektikten sonra, sıkıntını ben yaşadıktan sonra dedim. Ben dedim kendi hayatıma bakarım. Ben devlet dedim bir sürü bana olanak sunuyor, şans veriyor. Ben dedim senin kahrını çekmem. Git dedim kendine layık olan insanlarla dedim yaşa madem öyle. Hani bana yok öyle bir şey diyor. Allah şahidimdir diyor. Öyle bir şey yoktur diyor. Hani çocuk
Sen öyle bir şey olup olmadığına sen inanıyor musun? Onu söyle bana. Onun dediğini bırak. Sen neye inanıyorsun?
yani ben var diyorum. Hani şöyle hani birebir yüz yüze görüştüklerini bilmiyorum. Hiç yakalamadım ama telefonda çok şahit oldum. Mesajlarını yakaladım. Ee, şöyle bir şey var.
Hı hı.
Hani eşim e, elinde olduğu zaman hani beni kırmamaya çalışıyor. Hani isteklerimi karşılıyor. Hani diyor gönlünde bir şey kalmasın, içinde bir şey kalmasın ama bu hani kadınlarla konuşmasından dolayı benim eşim ne yaparsa yapsın benim gözümde bir kıymeti olmuyor.
Aslında diyor ki eşim mükemmel bir adam. Bir tek şu huyu olmasa.
Eşinin kusurunu iyilikleriyle örtmeye çalışıyor.
Evet yani tek
Hmm.
Eşinin kusurunu, evet tabii bak sen de söylüyorsun.
evet.
Sen söylemeden söyleyeyim. Ee, sana, sana önerim şu. Beni bir ablan olarak gör lütfen. Hiçbirinizin kötü olmasını istemem.
Evet.
Ama eşinin verdiği cevaplara göre hareket etmek yerine anladığım kadarıyla bu problem de devam ediyor. Bunun devam etmesini ben uzman olarak sevmem. Nedenini şimdi söylemeyeyim.
Evet.
Sevmem ilerisi açısından. Öncelikli olarak eşinle oturacaksın, kalkacaksın. Ya bu sosyal medyayı terk etsin, ailesiyle oyalansın, karısıyla çoluğuyla oyalansın, evli barklı adam, çoluk çocuklu adam, bıraksın o bekar işlerini. Ya da e, bu problem çözülmeden başka problemleri konuşma öncelikli olarak. Bu problem çözülürse diğerlerini zaten halledeceksiniz. O konuda problemimiz yok. O yüzden eşinize ne yap ne et bu sosyal medyayı bıraktır.
Peki teşekkür ediyoruz. Hemen diğer telefonumuzu alalım.
Eşi bırakmalı.
Bırakırsa tabii. Alo.
Ha, bu hanımefendi bıraktırır.
İnşallah.
Alo.
Kaç aylık bebeğimiz? Sesi geliyor. Alo.
Alo.
Kaç aylık bebeğimiz?
Nasıl? İki yaşında.
İki yaşında. Vay tatlım benim.
Maşallah.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
Biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, ay çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın.
Hiç önemli değil.
Ben on yıllık evliyim.
Heh.
Ee, üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Ee, ya biz aslında evlene, evlenirken severek evlendik. Daha doğrusu görücü usulü evlendik ama birbirimizi çok sevdik.
Tamam.
Ee, onun için e, ilk başlarda altı yıl kadar falan kayınvalidemlerle birlikte yaşadık.
Hı hı.
Ee, eşim çok destek oldu o dönemde bana.
Hı hı.
Kayınvalidemler bana eşimin yanında şuradan kalk şuraya otur demiyorlardı. Ama e, eşim yokken hani söyleyeceklerini yapacaklarını
Hı hı.
Öyledir.
yapıyorlardı. E, eşim her konuda destek oldu. Yani çocuklarımla ilgilendi, hafta sonları beni aldı, gezmelere götürdü.
Güzel.
Her konuda desteğini esirgemedi. E, eşimde öfke kontrolü yok. E, biz ayrı eve taşındık. Ayrı eve taşındıktan sonra e, daha önce eşim benim hiçbir kıyafetime falan karışmazken e, ev, yani ayrı eve geçtikten sonra kıyafetlerime karışmaya başladı. İşte onu giyme, bunu giyme.
Hmm.
Hatta bayram günü, yani bir örnek verecek olursam bayram günü e, çocuklarımı giydirdim, kendim giyindim, annemlere falan gideceğiz. Eşim bana dedi ki işte bu kıyafetleri giymeyeceksin. Şaşırdım. Neden dedim? Ya bayram günü herkes güzel kıyafetler giyer, çocuk hani gezmeye giderler, e, bayramlaşırlar falan dedim. Hayır dedi, herkes güzel giyinebilir ama sen güzel giyinmeyeceksin. Sen eski kıyafetlerini giyeceksin.
Allah Allah. Çok mu
Neden?
Sen çirkin kıyafetler giyeceksin.
kıskanıyor sizi?
Neden?
Ve ben dedi eğer dedi bu kıyafetlerini çıkarmazsan ben bayramda gezmeye gitmeyeceğim dedi. Ben de dedim ki hayır çıkarmayacağım.
Allah Allah.
Çünkü normal olan bu. Çıkarmak istemiyorum. Efendim?
N- Neden?
Sesiniz hiç gelmiyor.
Neden giymeni istemiyor?
Heh. Hiç bilmiyorum. Açıklama yapmıyor. Sorduğum zaman hiçbir açıklama yapmıyor. Sadece böyle dedi. Ben de dedim ki hayır çıkarmayacağım. Eğer gitmek istemiyorsan sesiniz, inanın sesiniz
Ben,
Yok biz zaten hiç
hiç gelmiyor.
dinliyoruz şu anda.
konuşmuyoruz ki.
Dinliyoruz.
Sizi dinliyoruz şu anda.
Ha, tamam.
Hı.
Ee, şey e, yani tabii neden diyorum. Ben de aynı soru soruyorum. Neden diyorum. Ama bana hayır diyor.
Senin isteğinle mi e, ayrı eve çıktı?
Ben istemiyorum diyor. Giymeyeceksin diyor.
Senin isteğinle mi ayrı eve çıktı?
Evet benim isteğim üzerine ayrı eve çıktı.
Cevap veriyor.
Evet benim üzerime ayrı eve çıktı. Hı hı.
Anladım. Ee, eşinin aslında kıyafet derdi yok. Ben senin için düzenimi bozdum.
Hı hı.
Sevdiklerimden bir anlamda uzaklaştım. Benim istediğim bu değildi. Sen madem bana bunu yaptın, şimdi ben de seninle ilgili, kıyafetinle ilgili, ayakkabınla ilgili, her şeyinle ilgili senin sevdiklerine karşı direneceğim diyor.
Evet.
Ama siz aynen öyle cahilce hareket ediyor.
Misilleme yapıyor yani.
Ee, oturup konuşmanız lazım. Ya şunu konuşacaksınız. Benim isteğimle ayrı eve çıktık ama sen memnun musun, mutsuz musun? Mutsuzum derse neden? Bunları konuşmanız lazım. Siz problemleri örtüyorsunuz, konuşmuyorsunuz çünkü.
Ne yapacak peki?
Anlatabildim mi? Konuşacaklar.
Teşekkür ediyoruz bu arada.
Konuşacaklar. Ee, tepkisi, cahilce tepkisel veriyor.
Baktınız konuşamadınız, bir uzman, uzman eşliğinde konuşun. Şimdi Kübra Hanım çok teşekkür ediyorum.
Tabii her zaman için.
Telefon alo diyeceğim. Evlenmeden önce bireylere seminer eğitim verilmeli demiş evlilikle ilgili.
E zaten ben iki bin ondan beri veriyorum. Türkiye'de bunu ben başladım.
Mutlaka verilmeli.